Merhaba arkadaşlar, ee, videoya hoş geldiniz. Bugün size üç parmakla birinci şahısta bir ev oyunu atacağız. Ee, çok yüksek bir skorla kapatmayı düşünüyoruz. Ee, umarım size bir faydamız olur. Ee, ilk önce ev alanına başlamadan, oyununa başlamadan önce size klanımı tanıtayım. Ee, klanımızın ismi S klanı. Yani S Kürtçe'de ben demek. Ee, bu şekilde yaptık. Daha çok hoşumuza gitti. Ee, bu klanımız Türkiye genelinde zaten çok bilinen bir klan. Ee, oyuncularımız hepsi çok iyi şekilde oynayan ve profesyonel oyuncular. üç parmak, dört parmak, altı parmak ve iki parmakla hatta oynayan oyuncularımız var. Ee, sizin de davet ediyorum. otuz beş kişiyle sınırlandırılmış klan. Şu an on yedi kişi var. Yani on sekiz kişiye ihtiyacımız var. Ee, şöyle size tanıtayım. Ez Özgür, yani ben oluyorum. Ez Kerem'le devam ediyor. Ez Nesip var. Ez Floydi. Ez Sinan. Sami Kadir. Sami Kadir gibi mesela ez yapmanıza çok gerek yok yani. Ee, ez yapmasam da klanınıza katılabilirim diyen arkadaşlar tabii ki de katılabilirsiniz. Ee, Ez Yusuf var. Ez Yusuf'la devam ediyor ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, sizi bekliyorum. Ee, Türkiye'de çok bilinen bir klan dediğim gibi. Ee, siz de bu klanda görmekten mutluluk duyarız. Hemen şu şekilde e, hemen sizi çok tutmadan başlayalım arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir on, on sekiz, on dokuz, yirmi civarı bir leş e, bekliyorum. Umarım size mahcup olmam. Ee, çok videoda tutmak istemiyorum sizi. Direkt e, on leşten sonrasını e, videoda göstereceğim.
No mercy! Dead! Nice shot! Reloading! No mercy! Cover me! Target down! Enemy down! No mercy!
The red team is in the lead.
Nice shot! No mercy! Reloading! Dead! Kill! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Down! No mercy! Expired! Reloading! Cover me! Reloading! Kill! Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Enemy down!
Killing spree for the blue team!
Cover me! Blue team victory!
Evet arkadaşlar, on dokuz leş aldık. Ee, güzel bir ambar oyunuydu. Ee, sadece size öldürdüğüm adamları göstermedim. Öldüğüm sahneleri de gösterdim. Ee, çünkü öldüğüm sahnelere bakarak hatalarımı görebilirsiniz. Ben de ki şahsen kendi hatalarımı görebilirim. Ee, unutmayın, hiçbir insan ölümsüz değildir. Elbet oyunlarda bazı bölümlerde ölebilir insan. Ee, bir insan ne kadar profesyonel olursa olsun, ne kadar e-sporcu olursa olsun ya da ne kadar kendi ben iyi oynuyorum e, diyen bir insan olursa olsun elbet e, ölecektir. Yani öldüğü zaman e, çok şaşırmamak gerekir. Hiçbir insan ölümsüz değildir. E, ki bu yüzden size öldüğüm yerleri de gösterdim. E, çünkü bazı e, YouTuber'lar e, öldüğü sahneleri göstermiyor. Sadece vurduğu adamlara gösterip e, öldüğü zaman orayı kesiyorlar, ilerletiyorlar. E, ben öyle yapmadım. Bence de en iyisi bu. En azından hatalarımızı görebilelim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi Ez klanına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.